Arkadaşlar merhaba, ben Selçuk. Bugün Motomax nokta com nokta t r'den satın aldığım S P Connect ya da S P Connect bağlantı aparatlarını size göstermek, tanıtmak, elimden geldiğince bilgi vermek istiyorum. Şöyle kutuların içeriklerini de göstereyim kısaca. Ben kendi ihtiyaçlarım doğrultusunda birkaç aparat satın aldım. Bunları hem telefonumu hem telsizimi bağlamak, motosiklete bağlamak için hem de aracıma bağlamak için kullanacağım. Evet, şimdi de size motosikletime uyguladıktan sonraki halini göstermek istiyorum. Aparatlardan bir tanesini bu şekilde gidona taktım. Bir tanesini de navigasyon kulesi tabir ettiğimiz, belki hani navigasyon amacıyla kullanmak için. Bu arada telsizim hem arabadakine hem buradakine tam olarak uydu. Ben bu aparatlardaki güzel bir özellikten size bahsetmek istiyorum. Aparatın güzel bir yanı, zaten kendi kutusunun içinden bu parça çıkıyor. Alyan anahtar. Bu alyan anahtarla derecesini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Böylece isterseniz yatay olan, dikey olan yüzeylere değil de eğimli olan yüzeylere de takabiliyorsunuz, uygulayabiliyorsunuz. Açı verebiliyorsunuz. Açı verme işini de şöylece kısaca bahsedeyim. Böyle gevşettikten sonra tabii yeterli şekilde gevşetmek lazım. İstediğiniz açıyı verebiliyorsunuz. Ben yatay kullanmak istiyorum. Navigasyon amacıyla kullanmak istediğim halini sabitlemek için sıkıyorum. Size gösterebilmek için telefonu kabından çıkardım. Şu şekilde çok basit, pratik bir hareketle sabitleyebiliyoruz. Şu. Tabii oldukça sağlam. Yani hareket halinde düşmesine pek imkan ihtimal yok. Çok büyük bir kaza bela gelmedikçe. Ben burada bir de dik konumda kullanmak amacıyla şöyle gidona bir tane daha sabitleme yaptım. Bunu da bu şekilde dik kullanıyorum. Teşekkürler Motomax.